Ve bu yılın ilk MyPark videosuyla karşınızdayız. Yanımda Duom, Jetunex, Muratcan Gökdemir var. Kanka hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün yeni karakterimle, Cedi Osman'ın atış stiliyle N B A'de MyPark'ta ikiye iki oynayacağız Muratcan'la birlikte. Burada bir maç bitmiş, hemen gel girelim. Bende Cedi'nin forması var. Cedi'nin serbest atışları bize her ne kadar üzse de oyunda onun atış stilini merak ediyorum ve ilerleyen bölümlerde eğer bu seriyi severseniz Furkan'ın, Alperen'in, Ömer Faruk Yurtseven'in stilleriyle oynamaya çalışacağım. Böyle bir seri oluşturmak istedim.
Eğer hani isterlerse ne bileyim mesela Cedi Osman, Furkan Korkmaz formaları falan giyip hani ikimiz yapabiliriz bunu, anladın mı?
Sana üzücü bir haberim var. Furkan'ın forması oyunda satılmıyor. Neden bilmiyorum. Ey N B A iki K!
Aa nasıl ya? Var Furkan'ın.
Var mı?
Olması lazım. Evet evet.
Var, doğru.
Furkan'ın vardı.
Alperen'in yok. Alperen'in yok. Doğru.
Alperen'in yok, evet.
Ey N B A iki K! Çok ayıp. Bir de o Houston'da yani. <laughs> Ben kısa boylu karakterimle çok büyük problemler yaşıyordum. Artık altı altı boyundaki adamlar bile bana çok böyle şey gelmiyor Muratcan'ım. Yani tokatlayıp geçelim şimdi.
Şimdi bu karakterin boyu kaç?
altı dokuz. Seninle aynı boyda.
altı dokuz mu?
<laughs>
Benim karşımdaki şu an adam altı sekiz.
Uh-oh.
Uf. Fila bak.
Uh-oh. Tamam, şimdi bir I S O oynayabilir miyim? Hep bize yapıyorlardı hatırlarsan.
I S O. Okey. Oynadın. <laughs> Güzel I S O'ydu. <laughs>
Savunmam da iyi bu arada benim.
O ne lan? Yukarı fırlattı bildiğin.
Oğlum I S O oynayayım dedim, top kaybettim. Savunmam iyi dedim. Adam üzerimden gökkuşağı turn-, turnikesi bıraktı, anlamadım yani.
<laughs>
Aha kafası.
Aha. Kafasına çarptı lan.
Çal, çaldın. Çok iyi, bizde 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 bizde. Hemen bir ay.
Bir daha oyna bakalım.
Hadi bakalım I S O dönemi bizim için de başlasın o zaman. Hey!
Vay hoca.
Faul yok mu?
Fa faul vermedi mi buna?
<laughs>
Eyyamcı hoca ya. Yemin ederim eyyamcı ya. Böyle bir şey yok.
Oğlum Cedi Osman forması giydim diye serbest atışa giderim diye mi vermediler lan acaba?
<laughs>
Benim alakam yoktur. Girmez girmez girmez. Rebound sende.
Öyle bir şey yok. Aldım.
Buradayım. Ya o artık kareye basma be.
Ya bir basma artık ya.
Ya
Vallahi sökeceğim kara tuşuna ya şimdi.
sizin ülkede yetmiş dolar, bizim ülkede bin iki yüz lira bu oyun birim olarak yani biz... Bak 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 şutumu riske ediyor.
İçeride zaten.
<laughs> Ama bilmiyor ki Cedi Osman'ın atış stiliyle bunu da...
Kaçırdı. Ulan Cedi.
İzlemiyorlar ki. Niye atayım?
Al.
Sen de sen de.
Ya bakalım.
Abi izlemiyorlar ki, nasıl atayım? Abi izlemiyorsunuz ki, nasıl atayım?
<laughs>
Sendeyim sendeyim sendeyim.
Bekle içeri gir. Tamam şöyle yapalım.
Girdim.
Allah.
Ah!
Kaçtı.
Bu bende, sen de sen de sen de.
O sen de sen, sen ben de tamam sen de tamam ben de <laughs> sen de sen de.
Ben de sen de ben de ben de. İçeri gelsene, gel Allah aşkına gel. Artık altı bir Alper Biçen yok oğlum. Oy, top çalmaya <laughs> Ya, adamın dördüncü top çalması elden.
Uy. Ya buna mı dedim? Buna adam için mi söyledin onu? Ya bu nasıl oluyor ya? <laughs>
Dördüncü.
Çaldın. Çok iyi. beş mi oldu? Ya oğlum yeter artık.
Ee, beş oldu, beş oldu. <laughs> Harbi beş oldu.
Abi maçta toplam maçta toplam on tane top çalma oldu ve benimle alakası yok yani.
<laughs> Sen ağzından çağırıyorsun. <laughs>
Hani hatalı pas atsam falan anlarım. O da yok, anladın mı? Geliyor. Kareye basıyor ve
Lan adam daha demin yanmıyor muydu zaten? Aa, yok kaçtı. Gel.
gel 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 gel.
Ya basma kardeşim karaya ya.
Hala kareye basıyor kardeşim, basma.
Basma. Var mı? Attı.
Kanka bunlara bir daha girelim ya. Anasını. Oğlum beş top çaldı herif.
Oğlum adam ne karede top çaldı ya kanka. Hani elden kare basıyor, top çalıyor direkt.
on dört kere şut denemiş herif. dokuz top kaybı yapmışız kanka biz. Ulan bir dakika, sen beş top kaybı, ben üç top kaybı. beş üç daha sekiz.
sekiz.
Nasıl dokuz?
sekiz hocam o sekiz.
dokuz yazıyor.
<laughs> Ya ben
Bu bir intikam maçıdır. Bir daha geliyoruz. Defense.
bu sefer alıyoruz.
Defense. Bu beyazlı bende. Girmez.
Yok.
Rebound bende. Tamam.
Senin boyun da uzun, güzel.
Basma artık karaya.
Kare dikkat.
Artık.
Aa!
<laughs>
Hocam vallahi ısıracağım mikrofonu şimdi.
Ne olursun Serdar. Ne olursun yeter. Kanka içeri gireceğim herhalde. Yok girmeyeceğim ya, ya da bekle.
Gel garanti oynayalım, garanti oynayalım.
Gel abi.
Oğlum bir durun lan. Aa.
Şimdi bayılacağım. Arkadaşlar bakın. Kareye basmadan da oynayabiliriz bu oyunu. Bir az. Tamam biliyorum bir önceki maçı öyle kazandınız. Ama her zaman öyle olmuyor. Hala basıyor.
Bak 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 bak.
Şöyle al bakayım. Al bu bir.
Aa, Cedi Osman şut dedin değil mi bu direkt?
Tabi. Direkt Cedi Osman. Bekle. Bu bir. Sat. Oy.
Ver lan top.
Lan oğlum blok vurmasan daha iyiydi, adam kaçırıyor. Ya.
Ben buradayım. Ya yok artık ya.
Pasa bak.
Sen de sen de o sen de o.
<laughs>
Yok öyle bir şey ya.
Ben de.
Aldın. Lan.
Alamadım, ben de değilmiş. Onda. Sen de.
O ağırlı.
Onda sen de.
O onda bende, sende.
Sen.
Sende. Sen, sende.
Abi.
A, zıplama.
Allah aşkına. Bu hangi spor abi?
Elleri kaldır sadece, zıplama artık. <laughs> Kanguru zıplama.
Bu hangi spor? Bu hangi spor hocam? Bu basketbol mu?
Sen de.
Kanka girmez.
Zıplayamadım. Stamina yok.
Ulan adam. Ya bu sayıyı zorla yedik ya.
Staminam yok.
<laughs>
<laughs> Ya bu nasıl bir şey harbiden?
Yani adama yalvardım yani.
Ama
Aha.
yazın.
Oh oh. Pow!
Cedi.
Az mı şut hocam?
<laughs> Bekle aman.
Geldim geldim geldim, sıkıntı yok.
Ederim hocam.
Oh oh. Oh oh. Oh.
Of. Of.
Oğlum çözdüm sizin oyun tarzınızı, çözdüm. Bekle. Sen içeri kat atacağım, bekle. Şimdi.
Of. Ay, çok güzel pas lan.
Oy!
Harbiden güzel pas.
Çok tatlı oldu.
Artık bir şey söyleyeyim mi?
Normal pas atsam çalardı bence ya. O yüzden
Artık bunları yapabiliyoruz ya, çok mutluyum ya.
<chuckles> öbür karakterin uçamıyordu oğlum senin. Bak ama kandıracağım şimdi ha.
O minnaktı biraz.
Şaka şaka.
Sola gittim. İçeri girip smaç vurdum. Çünkü neden vurmayayım? <laughs> Artık şut atmaya ihtiyacım yok.
<laughs>
Ne oldu oğlum? Göremedim sizi.
<laughs> Peki bu karakterinde Limitless Takeoff ne olabiliyor en fazla?
Gold.
Of. Uçacak ha. Al şunu al.
İki finishing sonra gold yapıyorum onu da. Bir şey söyleyeyim mi yani bu karakterle ilgili kanka? Bu da var.
Şut atabiliyor. <laughs>
Ve şu an adam akıllı hiçbir rozetim yok bu arada, onu da söyleyeyim. Gel, e, gel, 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 e, e, e. Sonra? Ha, hmm.
Şut deneyecek bence.
Atamaz ki. E, evet.
Bitti adrenalin bitti.
Bu sefer zıplamam. Girmez, girmez, girmez. Abi. Sen de, sen de, sen de, beyaz bende, beyaz bende, beyaz bende.
Tamam bende bende dışarısı bende.
Beyaz hala bende, beyaz. Bakıyorum hala bende.
Tamam.
Ee, adrenalini bitti bunun.
Bu da bende.
Bu bende, diğerine tekrar geri çıktım.
Öldü. Sen, senle sen...
Ulan dedim içeriye gireceğimi düşünür, dışarıya çıkar, oradan tekrar bana LeBron James pası gibi Magic Johnson, Jason Williams. Hiçbiri olmadı hocam. Artık öyle vur. Adam neler neler yapıyor kanka bunlar.
Ananı. Lan ne yapıyor bunlar ya? Bırakma onu.
Girmez ya bence.
Girmedi lan, yok yok.
Sen de sakin. Hoca artık bak var ya basma.
Lan vallahi var ya.
Kanka lockdown yanıyor. <laughs> ee, yardım.
Başarılar. Yolun açık olsun paşam.
Perde perde lütfen.
<chuckles>
Sendeyim. Oh oh. Grrr.
Atamadım atamadım. Aa, şaka lan şaka.
Wow.
<chuckles> Yediniz mi bunu?
yirmi on bir son sayı. Adamlar yanıyor. Lockdown takeover var yine karşımda. Yine karaya basıyor sürekli böyle. Ama bakalım. İçeri girebilir misin acaba?
Bak.
Bence.
Sendeyim.
Ya hayır hayır ya hayır ya.
Bak. <laughs> Steal. Çok güzel lan.
Ver lan şunu bana ver. Ah.
Şu.
Kanka sendeyim.
Hey.
LeBron James olsa tekrar bana atabilirsin.
Bitirdim.
Ay, let's go. Bir daha gelin lan. Bir daha gelin. Adamlar gelmiyor. Hatta biri oyundan çıktı arkadaşlar. O yüzden biz de park değiştiriyoruz. Ya ben bugün uyku düzenimi istemeden düzelteceğim. Şu anda saat on bir ve dün geceden beri hiç uyumadım. Bir de altı saat yayın yaptım. Ama grind'a devam biliyorsunuz. Her gün video gelmeye, her gün açabildiğim her gün daha doğrusu yayın açmaya devam. Aa, dört game streak var. dört maçtır yenilmiyormuş bu tipler. Hareketlere bak.
Ama boyun dövmesini kestin mi? Ben tryhard'ım şey o bak. Bir de kendini şeye benzetmiş. Neydi o adamın adı?
Doctor Disrespect.
Doktor Disrespect.
Hey. Biliyor musun bu bende bende bende. Var mı lan bunun şutu? Yok herhalde, var mı?
Şutu var.
Oo.
Var var. Bir dahakine bence burayı görecek ama.
Bak. Karakteri gördün mü?
Oğlum donuyor lan karakter, böyle şey o titriyor kanka.
Kanka. Evet evet sağ sol oluyor değil mi?
Evet, niye öyle oluyor?
Şeyim yok. Adrenalinim yok.
Yazdım. Güzel şut. Eline sağlık. Çok güzel. Hadi on üç ikiden yirmi bir on üç.
Güzel. Yaptım perdeyi. Şimdi.
Çok iyi. Çok iyi.
Aynen öyle hocam.
Eyvallah.
Aynen öyle.
Eyvallah. Baksana olanı.
Bak karakterin şey oluyor, sağa sola bakıyor böyle.
Evet. Satıyordu. Ulan ben de geldim be.
Nasıl ya?
Yine aynısını yedirecek bana. Girmez lan.
Yo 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 girmedi.
Sen de bekle bekle şimdi.
Var şutun.
Of çok beyitlen. Aha.
Bir daha.
Eyvallah kanka. Eyvallah.
Güzel güzel.
yirmi on bir lan, buradan döner mi?
Döneriz bak vallahi döneriz kanka. Sadece düzgün mantıklı oynayalım hadi. Gel.
Tamam.
Garanti oynayalım bir de gel.
Bekle, geliyorum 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 geliyorum.
İyice yanımdan al. İyice yanımdan al gel. Heh.
Bekle. Allah. Çok ah.
Nasıl lan?
Sen de sen de sen de boşum. Yok.
Yazdın. Çok güzel şut.
Yazdım.
Çok güzel şut be oğlum.
yirmi on dört hadi kanka. Bu arada uzunlarda şut atmak çok daha rahat arkadaşlar bu yıl. Neden bilmiyorum. İnanılmaz rahat hissettiriyor insanı yani. İçerin yok mu lan?
Gel. Gel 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 gel. Garanti on beş saniyemiz kaldı.
Soldan içerim var. Okey.
Aman top çaldıracaktım.
Yazdın onu. Çok iyi. üç. Bang bang.
Tehdit etme.
Takım takeover'ı.
Team takeover.
Hadi.
Bir saniye bir deneyelim bakalım olacak mı?
Gelsin. Çok agresif, çok agresif.
Şimdi.
Easy. <laughs> Let's go.
<laughs>
üç atarsak bitiyor değil mi?
Evet.
Bekle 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 geliyorum. Ben de içeriği deneyebilirim.
Garanti. Bence garanti.
Evet evet.
O, o da olur. Nice. Çok güzel.
Uf, son anda çalıyordu adam.
Bir anda evet ben de çalacak zannettim bu arada.
Güzel güzel güzel.
Dur bu sefer garanti oynayalım.
Tamam bu sefer aynen gel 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 gel.
Geliyorum ben. Yakın gelmeye başladı. üç saniye.
Sendeyim. Bitti.
iki.
G G's.
G G's.
<laughs> G's. dört maçtır yenilmiyorlarmış. Hadi. yirmi dört yirmi. Hemen yirmi dörtte de oraya yirmi dördümüzü koyduk hocam, imzamızı attık.
<laughs>
Güzel maç. Muratcan üçte üç üçlük.
İyi gördün lan, helal olsun.
altıda beş. Baktım ben böyle iste- ya uzaktan deneyecektim kanka normalde de satmayayım dedim, anladın mı?
Fark ettim onu. <chuckles> Deneseydin oğlum ne olacak lan? Güzel olurdu bence.
Ve videodaki son maçla karşınızdayız. Muratcan'la birlikte daha fazla ikiye iki, üçe üç gelsin istiyorsanız yorumlarda mutlaka yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu maç biraz şov maçı gibi olsun istiyorum ama karşımda bir lockdown var. Yine kare spamleyecek. altı altı ve altı sekiz. Muratcan hazırsan.
Alacağız ya. Ben, ben hazırım. Ben hazırım.
Bu arada videonun başında da söylemiştim. Şimdi tekrar söylüyorum. Muratcan'ın kanalı hem Twitch kanalı hem YouTube kanalı aşağıda. Onları takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim.
Onlar da çok güzel içerikler yapıyor ve kendi build'ini paylaştı orada abi, haberiniz olsun. Hadi bakalım.
Çok sağ ol. Adam bu arada kırk level.
Karşımızda kırk level değil mi? Son yani artık. En üst seviyede, okey.
Evet. Son. Son. Bit-, bitirmiş yani bu sezonu.
E, videoyu güzel bir maçla kapatıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Kareye ne zaman basacaklar acaba?
Perdeden kurtulunca.
Uh-oh. Aa!
Aldım.
Çok iyi rebound lan Bekles. Çok iyi. Çok çok iyi be.
Oo, güzel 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 güzel.
Çok iyi. Rebound adamın üstünden aldın, gördün mü onu?
Lockdown bende. Tuttum.
Aa, değişiyorlar, okey. Sen de reboundda. Of. İçeride Westbrook'un bebek ayı işaretini yapıyor adeta.
Aa!
Şey yok mu sende too small işareti?
Ben hemen bir şöyle şey yapıyorum. Tuttum onu. Sen bitirdin. Ay!
Hey! Ya oğlum bunlar nasıl blok yemiyor? Geçen yıllarda sürekli blok yiyorduk. Aha. Girmez. Sen de çok iyi savunma kanka X.
Hoppa.
Oh oh.
Yaz bunu.
Oh oh.
Ölçtü, biçti, gönderdi.
Team takeover'ımız gelecek birazdan. Lan ne güzel savunma yaptık lan.
Sen uzun olunca ben sana güvenebiliyorum böyle olunca. Kısa olunca çok güven vermiyor.
Hiç güvenemiyordum. Ben kanka ben ben de kendime güvenmiyordum.
Hayır, savunman yok. Savunman, yanlış anlama beni ne olur. Bak şimdi mesela sen bana bunları gönder.
Of, iki kişi pazarda.
Ben bunu atarım mesela. Anladın mı? Bu saatten sonra.
Ve team take. Muratcan hocam bir adet I S O alabilir miyim? Birebir.
Ee, hemen. Hemen gönderiyorum ama ama önce, önce bu, önce bu.
Ama dur bu adam ne yap? Zıp, önce bir zıplasın da.
Aa.
Şöyle yapalım. Bir önce bir üç atayım. Ben sana böyle şöyle bir üç vereyim. Hani üçlük atabildiğimi göstereyim sana ki sen takım arkadaşım olarak tabii beni e, şey yapma yani, güven yani bana bak.
Tehdit etme bir daha.
Şimdi bu adam dersini almıştır diye düşünüyorum.
Sen neyim? Iso. Ne diyorsun?
Of!
Ay!
Bir de adamı gösterdim. <laughs>
<laughs>
Üçlükle mi bitirsem yoksa
Lillard'ım. Bir poster yok mu ya? Denesene.
var mı şöyle bakalım. Hey! kırk level oyuncuyu yirmi iki sıfır yeniyoruz ve böylelikle bu videonun da ilk MyPark videomuzun da sonuna geliyoruz.
Güzel bir şey.
Muratcan bizlerleydi kankacığım, çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için, takım arkadaşım olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bye bye. Bundan sonra videoları böyle mi kapatsam lan, böyle şut atıyor gibi yapıyorum kanka kameraya bak.
Abi, bye bye yapıp böyle kapatıyorsun değil mi? <chuckles>
Abi, abi dur kamera yapayım bekle.
<chuckles> Oraya bir top efekti eklesin şey Emre, tam olsun böyle.
Ne diyorsun ya? Yok lan orada Cübili babi baba dum dum tıt diye benim outrom var ya, onu koyarız.
Oğlum o senin ağzın çok tatlı lan o şarkısı bu arada.